Merhaba herkese. Bugün biraz vajinal sıkılığın öneminden bahsedelim. Vajinal bolluğu olan hastalar ne gibi şikayetlerle geliyor bize? Tabii ki en sık gördüğümüz şikayet kendilerinin ve partnerlerinin ilişki sırasında hissiyat kaybı yaşamaları ve orgazma zor ulaşmaları. Bunun dışında hastalarda özellikle vajinal bölgenin arka tarafı genişlediğinden buradaki rahim ağzından veya vajinal bölgeden salgılanan sıvıların burada birikmesiyle sürekli bir ıslaklık hissi, çamaşırlarında sürekli ıslanma, ilişki sırasında bir akıntı olması kişileri rahatsız edebiliyor. Bu akıntı arka tarafta biriktiğinde bazen kötü kokuya sebep olabiliyor. Akıntı dışında yine bu vajinal bollukta, vajinal haznede hava birikmesi olabilir. Yine ilişki sırasında veya günlük aktivitelerde oturup kalkarken hızlı bir hava çıkışıyla bir ses gelmesi şikayeti olabiliyor kişilerde. Yine vajinal bolluğa eşlik eden idrar kaçırma problemleri olabilir. Çünkü bu kişilerde ligamanlar, bağ dokusu biraz zayıflamış olduğu için mesanede sarkma görülebilir ve idrar kaçırma problemleri eşlik edebilir. Biz bu vajinal genişlemeyi sadece doğum yapan kişilerde görmüyoruz. Bazı insanlarda genetik olarak ve dediğim gibi bu bağ dokusunun yapısına bağlı olarak bir genişleme söz konusu olabilir veya partneriyle bir uyumsuzluk söz konusu olabilir. Dolayısıyla sadece doğum yapan kişilerde görülmeyen bir durumdur. Eğer böyle bir şikayetiniz varsa bize geldiğinizde muayene ile ne gibi bir işleme ihtiyaç duyduğunuzu tespit ediyoruz öncelikle. Daha sonrasında vajinal genişliğin ve şikayetlerinizin şiddetine göre öncelikli olarak lazerle vajinal daraltma tedavisi önerebiliriz sizlere. Lazerle vajinal daraltma tedavisini 3-4 seans uyguluyoruz. Genellikle seanslar arasında da 3 haftalık bir boşluk planlıyoruz. Lazerle vajinal daraltmadan fayda görmeyeceğinizi düşünüyorsak veya genişliğiniz çok fazlaysa ya da öyle bir süreniz yoksa o zaman vajinal genişliğinizi cerrahi olarak da daraltabiliriz. Genellikle arka tarafta genişlemiş olan kısmı çıkararak daraltma işlemini yapıyoruz. Vajinal daraltma işlemi operasyonu sırasında diğer şikayetlere yönelik idrar kaçırma tedavileri veya dış bölgeyle ilgili labioplasti ihtiyacınız varsa, dolgu ihtiyaçlarınız varsa bunları da tedavi edebiliriz. Ya da cinsel disfonksiyonla ilgili şikayetleriniz varsa, orgazm problemleri yaşıyorsanız aynı seansta yine klitoral dolgu veya G noktasına dolgu işlemlerini de birlikte yapabiliriz. Bu konuyla ilgili veya yapılan tedavilerle ilgili merak ettiğiniz sorular varsa videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Sevgiler.